Amazon'dan para kazanmak için 10 kusursuz kuraldan bahsedeceğim size arkadaşlar. Bu kurallar sizin Amazon hayatınızda başarılı olmanıza, demotive olduğunuzda nasıl düşünmeniz gerektiğini ve nasıl sistemli çalışmanız gerektiği üzerine her şey detayıyla olacak. Birinci kuralımız sistemli çalışma ve ekipleşme arkadaşlar. Sistemli çalışmayı basit olaraktan Google Sheets, Google Excel'lerle birlikte hangi gün ne yapacağınızı, zaman yönetimini çok çok önemli olan ve sizin bütün çalışma masanızı aslında temsil eden bir sistemdir. Bu Excel'le birlikte örnek veriyorum pazartesi günü şu şu tarihler arasında, şu saatler arasında ürünler arayacağım. Şu günler şu asinlerin kargo planlarını yapacağım. Şu asinlerin markaları, kategorileri bende açık mı? Açık değilse nasıl açabilirim? Nasıl ilerlemem gerektiğiyle ilgili sizin bütün yol haritanızı belirleyen sistemli çalışmanın birinci etabı budur. İkinci kısım ise ekipleşme arkadaşlar. Ekipleşme kısmında ise doğrudan sizin ekibinizden birisi sadece ürünleri bulabilir. Bir diğeri satın alma müdürü olaraktan ürünlerin satın alır, ara depo planları, FBA planlarını yapar ve ürünlerinizi doğrudan Amazon'a yollar. Siz de Amazon kısmı ile ilgili bütün hesap sağlığı kısmınızı, stok takiplerinizi, anlık kazançlarınızın raporlarını tutabilirsiniz. Çok önemli. İkinci kuralımız doğru ara depo seçimi arkadaşlar. Ara depo kısmı bizim bu işi online yönettiğimizde, online arbitrajda, wholesale'da, markalardan doğrudan ürün alıyorsanız, private label yapıyorsunuz, hatta dropshipping bile yapıyorsanız ara depo seçimi çok önemli. Çünkü bizim işimizin köprüsü arkadaşlar burası. Biz işin sola sağa ayıralım. Biz %50'lik kısmını yapıyoruz. Sol taraf yani ürünü bulduk, ürün tedariği, ürün analizi. Ürünleri aldık. Daha sonrasında hiçbir şeyle ilgilenmiyoruz arkadaşlar. Ara depoya geliyor ürünler. Soldaydık biz. Ara depoya geldi. Onlar sizin ürünlerinizin kalite kontrolünü yaptı. Barkodladı. Amazon FBA planında size belirlenen adrese ürünlerinizi gönderdi. Sonrasında olay sağ tarafa kalıyor. Ürünler Amazon'da depolanıyor. Satış gelince müşteri hizmetleriyle onlar ilgileniyor. Kargoyla onlar ilgileniyor. İadelerle onlar ilgileniyor. Yani sizin tam orta kısmınız, işinizin tam orta kısmı ara depo arkadaşlar. Ara depoları da seçiyorken aslında illa Türk, yani sahipleri Türk olması gerekmiyor elbette ama burada siz bu işe ilk başlıyorsanız iletişim kurabileceğiniz, eğer ki İngilizceniz yoksa iletişim kurabileceğiniz, doğrudan kontak kurabileceğiniz insanlarla çalışmanız faydalı olacaktır. Ayrıca Türk ara depolarının yabancı ara depolardan avantajı panellerinin kullanıcı dostu olması. Yani sizin her şeyi anlayabildiğiniz, çok daha sistemli olan, çok daha aslında amatör seviyelerde rahatlıkla çalışabileceğiniz arayüzü olmaları. Böyle olunca da siz çok rahatlıkla çalışabiliyorsunuz. Tabii ki bazı ara depoların iletişimde problem oluyor. Bazen bazıları ürünlerinizi gönderiyor ama onlara ürünlerin sorumluluğunu almıyorlar. Böyle yanlış insanlar da oluyor maalesef. Ya da sağlıklı büyüyemiyor bu ara depolar. Oh müşteri gelsin, müşteri gelsin derken de bütün ara depo süreçleri aksıyor. Sizin ürünlerinizi geç çıkarıyorlar. İletişimleri geç kuruyorlar. Ara depo ile ilgili bir teklif gelir de belki Amerika'ya giderim ya da İngiltere'ye giderim. Kendi ara depomuzu kurarız ve en hakkıyla bu işi yaparız arkadaşlar. Onun harici ben de insanlarla konuşuyorum. Doğru ara depo sahipleriyle toplantılar yapıyorum ve kendi ustalık sınıfı eğitimimizde indirimli şekilde arkadaşlara ara depoları öneriyoruz. Üçüncü kural ise sizin satış planlamanız. Yani ürünün aldık, aylık satışı ne olacak? Yok FBA rekabeti ne olacak? Stok ne kadar çekeyim, ne yapayım, ne edeyim kısmında. Burada genelde çok ezbere bir bakış açısı oluyor. İşte ürünün şu anki buy box fiyatı, kaç tane rekabet var, rakiplerimizin kaç stoğu var. Hop ben o zaman bana işte şu kadar rakip varsa, aylık bu kadar satıyorsa direkt matematik 4 işlem yapıyoruz. Bölüyoruz. Ah tamam biz bu kadar yollarsak o aydan satarız. Buna hiç gerek yok arkadaşlar. Burada diğer etmenlerle, diğer dip analiz etmenleri de yer alıyor bu kuralda. Nedir bu? Sizin rakibinizin ne zamandır bu ürüne doğrudan düzenli stok çektiği çok önemli. Rakiplerinizin buy box dominasyonu, yani Keepa'daki buy box rotasyonu, Amazon o üründe buy box'ı diğer satıcılara dağıtıyor mu yoksa bir satıcı o ürünü düzenli yıllardır stok çektiği için Amazon ona daha çok hak mı tanımış, domine mi etmiş? Rakiplerimizin tabii ki feedback oranları da önem taşıyor. Stok fazlalığı olduğu zaman da rakiplerimizin stokları, örnek veriyorum Amerika'da birçok eyalete dağıldığı için ürünler onların stoğundan daha çok gidebiliyor ve buy box oranlarınız düşebiliyor. Lakin buradaki ticaretteki kısmı her zaman biz ürünleri yolladık, ilk aydan hepsi satılsın ya da işte ilk aydan bu kadar satmaktan ziyade kar oranları yüksekse eğer siz bu stokları 3 aylık 6 aylık da hedefleyebilirsiniz. Yani ürünleri alırsınız, yollarsınız, belirlediğiniz fiyat vardır, belirlediğiniz kar oranı, yatırımın geri dönüşü vardır. O ürünleri unutursunuz. O ürünlerin zaten karı bir yıl içinde, 6 ay içinde ya da 3 ay içinde size gelecektir. Hemen diğer koliye geçersiniz. Yani bu işi hızlandırmada, çalışmada çok önemli arkadaşlar. Siz benim yolladığım koli o ay ya da 3 ayda bana ne kadar kar getirecek? Ondan sonra o koliyi unuttunuz. Diğer yeni koliye, yeni ürünlerin FBA planını yapmanız önemli. Burada amatör hesaplamalar yapmayalım, fiyat kırmayalım. Bu kural da bu şekildeydi. Bazı bilgilere sahip olmamız gerekiyor arkadaşlar. Bilincinde olmamız gerekiyor. Amatör satıcılarda ve bizim eğitime katılmadan önce müşteri hizmetlerini arayan birçok insan oluyor ve ben bunları doğrudan duyuyorum. İşte ürünleri alıyor ama ürünlerin hazmat olduğunu bilmiyor. Hazmat için bizim FBA'de ayrıca bir izin almamız gerekiyor. Bunun bekleme süresi oluyor arkadaşlar. Ürünler hazmat mı? Ya da bir arkadaşımız Instagram'da paylaşmıştım. Ürünler 2D barkod, yani transparency kod, transparan kodu diyeyim artık Türkçesine. Kodu istiyor. Bu ürünleri de tedariğini sadece doğrudan üreticiden aldığımız zaman biz bu kodu elde edebiliyoruz. O arkadaşım mesela stokları, ürünleri aldı. Kategorisi, markası açıktı. Lakin ürünleri listeleyemedi çünkü transparency koda sahip değildi. Ben de ona tiyolarla birlikte karlı bir şekilde arkadaşa o ürünleri sattırdım. Lakin bilincinde değildi bunun. Hazmatı bilmiyordu, gümrüğü bilmiyordu, transparency kodu bilmiyordu. Eriyebilen ürünler var, meltables ürünler diye geçiyor. İşte yaz döneminde Amazon genel olarak eriyebilen ürünleri, mesela çikolataları kabul etmediği dönemler oluyor. Bunların bilincinde olup ilerlememiz gerekiyor arkadaşlar. Bir diğer kural arkadaşlar, aslında en geniş, üzerine en geniş konuşmamız gereken, oturup böyle masalarca, günlerce konuşmamız gereken bir kısım var. Amazon'da sizi milyoner edebilecek. Bu kelimeyi de çok kullanmak istemiyorum. Genelde çakma reklamcılar bunu paylaşıyor. Bugün başlayın yarın milyoner olun diye. Ama Amazon'dan milyoner olmuş birisi olarak bu konuda konuşma hakkına sahibim arkadaşlar. Ve sıfırdan başlamış, hiçbir tanıdığı olmayan, hiçbir torpili olmayan 2000 TL ile başlayan biri olaraktan bu konuda rahatlıkla konuşabilirim. Elim vicdanımda konuşabilirim. Öncelikle şunu anlamamız gerekiyor arkadaşlar. Kendinizi bilin. Herkes girişimci olmak zorunda değil. Kimileriniz güvenli çalışmayı seviyordur. Yani 9-5 çalışayım ben, bir maaş gelsin, neyin ne olduğu belli olsun. Bu karakterde olabilirsin. Okey. Kimisi vardır, ben girişimci olacağım, kendi işimi kuracağım. Ben güvenli çalışmadan ziyade bu ay örnek veriyorum 10 kazandım, bir sonraki ay 50 kazanabilme potansiyeline sahip bir işle ilerlemek istiyorum diyebilir.
Ben bunlardan biriyim. Kiminiz sadece parası vardır, şu anda var olan işi vardır. Amazon'da yatırımcı olmak isteyebilirsiniz. Bu da gayet olabilir. Kiminiz sadece Amazon'dan ticaret yapıp ilerlemek istiyor olabilirsiniz. Girişimci olmak istiyor olabilirsiniz. Bir diğeriniz hizmet sektörüne ilerlemek istiyordur. Mesela benim bir kısmımda, yarı kısmımda bu aslında. Yani kendi eğitim şirketimi kuracağım, kendi danışmanlığımı yapacağım. Diksiyonum güzeldir, güzel anlatıyorum, iyi bir insanım, çevrem var, ben insan kazanmayı seviyorum diyebilirsiniz. Hizmet sektöründen de ilerleyebilirsiniz. Burada sizin karakterinizi tanımanız çok önemli. Tabii ki karakterinizi yolda tanıyorsunuz arkadaşlar. Direkt böyle en başta tanımıyorsunuz. Öncelikle tabii ki bu işin önce işçisi olmamız gerekiyor. Ben şu an hayatımda kaç tane ürün aradım bilmiyorum. Ama şu an ben ürün aramakla uğraşmıyorum arkadaşlar. O kısmı geçtim. Ben yatırımcıyım. Ticaret kısmında ben yatırımcıyım arkadaşlar artık. Ekibim o kısmı yönetiyor. Ürünleri buluyorlar. Ben diyorum tamam okey, bu ürünleri yollayalım. Genel kar oranlarımız belli. Yatırımın geri dönüşü belli. İnsanlara istihdam sağlıyorum bu kısımda. Yatırımcı kısmında okey. Ticarette yatırımcı olduğum için çok ciddi bir vaktim kalıyor. Bu kısmında hizmet sektörünü ayırabiliyorum. Yani sizlere ayırabiliyorum. Bu YouTube videosunu ayırabiliyorum. Eğitim kısmındaki insanlara ayırabiliyorum. Düzenli etkinlikler yapabiliyoruz orada. O kısımda ilerleyebildiğim için de Amazon'da eğitim kısmında çok muazzam ilerliyoruz. Yani insanlar memnun, insanların derdini dinleyebiliyoruz, ekipleşebiliyorum. Kendi gösteren insanlara iş imkanı sağlıyorum, fırsat imkanı sağlayabiliyorum. Burada karakterinizi tanıyın. Yakın zamanda da Amazon'da biz girişimci olaraktan ilerlediğimiz kısımlar var. Lakin Amazon'da şu anda şunu yapan yok. Yani 9-5 olaraktan bir istihdam sağlama tam anlamıyla ben görmedim. Bunu da getireceğim. Amazon'a maaşlı bir sistemi getireceğim. Nitelikli bir işin 9-5'çisi olun. Şimdi siz bana hakkıyla Amazon'a 9-5 olaraktan bizde yer aldığınız zaman ben size asgari maaşın 2 ya da 3 katını vermek zorundayım. Çünkü siz bana döviz kazandıracak. Burada ben bir örneğim. Birçok firma var, birçok yatırımcı var. Bunları bir araya getirebilecek bir sistem kurmak istiyorum. Buna da zaman ayırıyorum, kafa ayırıyorum, deniyorum, test ediyorum. Yakın zamanda kendimi kobay olarak da kullanacağım. Sonrasında belki fiziki bir ofisi İzmir'de kurup bunun bir sistemini duyurmak istiyorum. Bu kısımda işçi olmak isteyen, maaşlı olmak isteyenler, yatırımcı olmak isteyenler ve girişimci olmak isteyenleri bir araya getireceğim. Bir diğer kısım arkadaşlar, yazılımları bilinçli kullanın. Yazılımları şimdi aldık, oh sales rank 10.000 girdik, aldık, sattık değil. Siz burada, ben mesela bana bir yazılım verin arkadaşlar, size 10 dakikada ürünü bulabilirim. Bu ukalalık değil, yanlış anlamayın. O bilince sahibim. Yani hangi pazar yerinde satacağız? Avustralya'da mı satacağız? Avustralya'da satacaksak hangi ülkeden alacağız? Avrupa ürünleri mi? İngiltere'den mi alacağız? Amerika'dan mı alacağız? Ya da Kanada'dan mı alacağız? Bunlara hakimim ben artık. Marka bilincine sahibim. Amazon camiasına bu kelimeyi marka bilincine ben getirdim bu arada. Kullanıyorlar. Onlara da ufaktan kızayım burada. Marka bilincine sahip olmamız gerekiyor. Sonrasında yazılımı kullanmamız gerekiyor. Marka bilincine sahip olmak için de yazılımı ben kullanıyorum. Ya da marka bilincine sahipsem de yazılımları o zaman kullanıyorum. Ama böyle hiçbir şeye sahip değilsem, yani gideceğim yol belli değilse ben yazılımları kullanmıyorum arkadaş. Yazılımlar yolu kısaltmak için varlar. Yolu çizmek için yok. Takviye için mevcutlar. Arbitraj kısmında SellerAmp, Keepa'yı öneriyorum. Yani bunlar şart arkadaşlar. Wholesale kısmında Smart Scout'la Keepa'yı öneriyorum. SellerAmp'i de alabiliriz tabii işleri hızlandırmak için. Helium 10'i artık Private Label için öneriyorum. Bu şekilde yazılımlar kısmını da yazılımlar konusunda geçeyim. Bununla ilgili ortak kullanımlar da yapabilirsiniz. Eş dostla da alabilirsiniz. İndirimli şekilde ben öğrencilerime de zaten bunu sağlıyorum. Bu kural da bu şekilde arkadaşlar. Yazılımları bilinçli kullanalım. Şimdi bilgiye yatırım yapmak zorundasınız arkadaşlar. Hani bir söz vardır ya, ucuz mal alacak kadar zengin değilim diye.
Kendinizi ucuz bir sisteme çevirmeyin arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Siz şu anda bugün sadece paranız var, ne bilginiz var, köyden indim Amazon'asınız, tamam mı? Siz şimdi bir ürünü aldınız, hazmat mı bilmiyorsunuz. Bütün emeğiniz boşa gitti. Bütün emekten ziyade, para emeğinden ziyade sizin belki bu işte yarın öbür gün milyonluk olacaksınız. Ama yolun başında siz bunu yapamadığınız için çevrenizde bak ben zaten biliyordum diye orada bekliyor olacak. O yüzden bilgi yatırım yapmak zorundasınız. O ürün meltable mı bilmiyorsunuz. Ürünleri ülke arası yapıyorsanız gümrüğü bilmiyorsunuz. Aynı ülkeden aynı ülkeye Amazon'u yapacaksınız. Kupon kodunu bilmiyorsunuz. Ben size sadece bir dakikada kupon kodunu anlatırım. Ürün başı 80 dolar 100 dolar kâra geçersiniz. Arkadaşlar ben hala eğitim alıyorum. Kafamın içi 30 bin dolarlık Amazon arbitraj ve wholesale, biraz da private label ile ilgili bilgi dolu. Ve hala yeni yılda eğitim çıktıkça, yeni aylarda eğitim çıktıkça almaktayım. Ben eğitimleri öğrenci olarak değil tabii ki eğitmen olarak izliyorum. Çünkü o arkadaş o bilgiyi nasıl aktardı ve ben bunu insanlara aktarırken o cümleyi aa bak cümleyi uzatıp bu şekilde de aktarabilirim kısmı ile ilgili alıyorum. Biraz önceki kurallarda da bahsettiğim siz hangisisiniz, hizmet mi, yatırımcı mı, girişimci mi gibi gibi. Girişimciyseniz zaten ticareti maddi manevi hızlandırmak istiyorsanız bir eğitim almak zorundasınız. İyi bir eğitim sizi bir yıl ileri atacaktır. En karamsar şekilde söylüyorum. Maddi manevisi bir yıl. Zamanınız çok önemli. Paradan daha değerli arkadaşlar. Para kazanılır. Para 30 gün bir yerde çalışırsınız kazanırsınız. Ama zaman sizin hayatınız, hayat birimi arkadaşlar. Zaman sizin hayat biriminiz. Ayrıca eğitmen olmak istiyorsanız da danışmanlık vermek istiyorsanız da yine sizin sermayeniz bilgidir arkadaşlar. Ürün almak yerine bilgiye yatırım yapmak, eğitimlere yatırım yapmak zorundasınız. Para zararına uğramak istemiyorsanız, doğru network'te, doğru eğitim ortamında bulunmak istiyorsanız arkadaşlar eğitime yatırım çok önemli. Bizim bütün bakın öğrencilerden kendini gösterenleri ben ekibe dahil ettim. Çoğu yatırımcı buldu. Bakın network'ün değerini görüyorsunuz değil mi? Ortamın değerini görüyorsunuz. Bu çok önemli. Bu kural da bu şekildeydi. İş modellerini tanıyalım arkadaşlar. Öncelikle wholesale ile arbitrajı bir ayıralım size. Ticaretten ziyade bakış açısından bahsedeceğim. Wholesale az zaman, yüksek sermaye, az orta kazanç olaraktan da bunu nitelendirebiliriz. Yani bu nedir arkadaşlar? Wholesale'da yani bir toptancıdan bir mal alırsınız, 10 bin dolarlık aldınız, Amazon'a yolladınız. Bunun işçiliği nedir? En fazla bir haftadır. Hani buldunuz, ettiniz, aldınız, yolladınız, ara deposu vesaire. Sonra ürünü unutursunuz. Ama wholesale'da siz aynı ülkeden aynı ülkeye aldığınız için, daha doğrusu toptancılık yaptığınız için genel olaraktan az ve orta kazanç vardır. Yüksek sermayesi olan arkadaşlar için ben bu iş modelini öneririm arkadaşlar. Çünkü ürünleri aldınız, yolladınız, unuttunuz. Sonrasında bir daha hiçbir şeyle uğraşmıyorsunuz. 10 bin doları siz oraya bağladınız. O size bir ayda 1000 dolarda 2000 dolarda sizin ürününüzün sürüm ürünü mü yoksa çok kazanç az satış olaraktan da tabii ki bu nitelendirilebilir. Yani siz bir ürün vardır, 3 ayda stoğunuzu bitireceksiniz. O kalem ürüne 100 adet yatırım yaparsınız. Ne olur? 3 ayda siz bütün 100 tane stoğunuz biter. Lakin örnek veriyorum yatırımın geri dönüşü %30'dur, %40'tır. Varsayıyorum şu anda. Ya da siz bir yatırım yaparsınız, 30 günde dönsün dersiniz. Sürüm üründür bu. Satışları yüksektir ama rekabet fazladır. Az karlılık vardır. Orada da sizin sermayeniz hızlı döner. 10 bin dolar yolladınız. Örnek veriyorum 1000 dolar, 2000 dolar net kar gelir size. Bütün sermayeyi bu şekilde döndürebilirsiniz. Wholesale az işçilik, az kazanç, yüksek sermaye gerekir. Arbitrajı Düşük sermaye ile başlayabilirsiniz. Çok zaman gerekir. Kazanç oranları wholesale'dan daha yüksektir arkadaşlar. Arbitrajda ne yapıyoruz? Günlük olaraktan çalışıyoruz. Çok çeşit az ürünleri alıyoruz. Yani bizim çok fazla ürün bulmamız gerekiyor. Lakin kar oranları yüksek olduğu için bizi daha çok zaman harcamamız lazım. Daha çok zaman harcadığımız için çok yüksek karlar elde edebiliriz. İlk aydan bütün stokları genelde arbitrajda bitiririz. Arbitrajda yüksek sermayeler için bizim kesinlikle ekip kurmamız gerekiyor. Biz nasıl çalışıyoruz arkadaşlar? Birileri ürünleri buluyor, diğerleri satın alma FBA planlarını, ara depo planlarını yapıyor. Biri de raporlama yapıyor gibi düşünebilirsiniz. Arbitrajda kar oranı yüksektir. Daha çok sistem gerekir. Daha çok zaman maliyeti gerekir. Az sermayeyle yani 1000 dolarla da örnek veriyorum 300 dolar, 400 dolar geri getiri olabilir. Yani %30, %40'ı ilk aydan döndürebildiğiniz bir işin olması arkadaşlar muazzam bir şey. Bunu çoğu işte yapamazsınız. Yani ilk aydan genel olaraktan %100 demeyeyim, bu ticarettir, etik olmaz ama ilk aydan çok yüksek ihtimalle bütün stoğu satacaksınız. Kar oranları çok yüksek olacak ve online yapacaksınız. Ya bu muazzam bir şey. Wholesale daha çok yüksek sermayesi olan insanlar için gerekir. Arbitrajda az sermaye, düşük sermayeyle, düşük orta sermayeyle başlanabilir. Kar oranları daha yüksektir. Bu şekilde bakabilirsiniz. Ama iki işte de işler büyüyecekse, sistemle çalışıyorsanız bir çalışma masasına ihtiyacınız var. Bir Excel'e ihtiyacınız var en basiti. Bir tane ya da iki tane de elemana ihtiyacınız olacak bu zamanla birlikte. İşte yatırımcı kısmına o zaman geçtiğinizde çok tatlı olacak. Ama her işin başta işçisi olmak zorundayız. Şunu rahatlıkla söylüyorum. Amazon'daki ticaret kısmı Türkiye'deki bütün meslekleri alın ya da bütün diğer e-ticaret dallarında dijital pazarlama vesaireyi de top 5 meslekten biridir bence. Bunu avukatlık, doktorluğu da katabilirsiniz ki doktor ve avukattan da rahatlıkla kazanabilirsiniz. İşleri oturduktan sonra lütfen yanlış anlamayın. Ben yarın zengin olurumcu olaraktan anlatmıyorum. Öyle bir adam değilim. Sadece şunu söylüyorum. Emeği verdiğiniz zaman hakkını aldığınız, ülkemizde hakkını aldığınız nadir işlerden biridir Amazon'da ticaret ya da Amazon'da hizmet ya da Amazon'da 9-5. Şimdi arkadaşlar en güzeline geldik. Genelde sizin böyle ayağınızdan tutanlar, başlamamanızı sağlayanlar çevrenizdir, arkadaş ortamınızdır. Nacizane ki ben de öyleydim. İki yüksek okul bitirdim evde oturuyorken böyle bir şey yapacağım dediğim zaman önce eBay ile başlamıştım ben bu arada. İşte ne yapıyorsun, ne ediyorsun, öyle şey mi olur diyen insanlar şu anda telefonlarım susmuyor kendilerinden. Umarım size tek derdiniz bu olur. Asla nasihatı, hayat senaryosunu sevmediğiniz, hayat senaryosunun sonucunda neye ulaşmış o insan, onu sevmediğiniz insanlardan öğüt almayın arkadaşlar. Balıklardan balık tutmayı öğrenemez. Balıklardan nasihat almayı bırakın. Çevreniz karamsar insanlarsa o insanlara ne yaptığınızı o iş olana kadar lütfen anlatmayın. Artık bunu nazar mı deriz, kısmet mi deriz ya da enerji mi deriz ya da sizi demotive mi deriz? Bunu yapmayın. Bunu anlatmayın lütfen. Bunu yaşayan birisi olarak söylüyorum. Çevremde yaşayan ve şu an Amazon'dan para kazanan insanlara şahit olmuş birisi olarak rahatlıkla söylüyorum. İşi yapılana kadar anlatmayın. Amazon'la ilgili ortamınız mı yok? Biz ustalık sınıfında insanlara gelin buluşun diyoruz. O insanlar İstanbul'da buluşuyor, İzmir'de buluşuyor, Zoom'dan buluşuyor, tanışıyorlar. Aynı amacı güden insanlarla aynı ortamda bulunun. Gidip sizin derdiniz siyaset olmasın, sizin derdiniz futbol olmasın, sizin derdiniz yok onun bunun karşı cinsi olmasın arkadaşlar. Sizin Reels, Instagram'da kaydırdığınız şey bile Amazon olsun. Yani beni takip edin, diğer Amazon camisi takip edin, yabancıları takip edin.
Ben bu şekilde başarılı oldum. Ben 6 ay 12 ay kendimi eve kapadım ve kendimi 35 yıl ileri taşıdım arkadaşlar. 6-12 ayla bak. 35 yıl ileri taşıdım. 29 yaşındayım. Şu an işi gücü tara toplasam ben şu an emekli olabiliyorum. Bunu ukalalıktan söylemiyorum. Ben sıfırdan başlamış birisi olaraktan, sizin yaşadıklarınızı yaşamış birisi olaraktan, yapma etme bunlar dolandırıcı vesaire. Ya Allah aşkına şu anda hangi işi yaparaktan Türkiye'de ev araba alabilirsiniz arkadaşlar? Artık 9-5 iş, yani ben biraz şu an şey konuşacağım. Gerekirse Onur kötü bir adam olsun ama sizi uyandıran bir adam da olsun bir yandan. Şu an hangi işle eskiden dedelerimiz yok babalarımız anlatıyor. Onlar alsaydı o zaman ev bark bir sürü şey değil mi? 9-5 çalışaraktan eskiden ev alabilirdin, araba alabilirdin, arsa alabilirdin, arazi alabilirdin, bir şeyler alabilirdin. Şu an ne alabilirsin ya? Ben geçen bir hesaplama yaptım arkadaşlar. Ben otellerde çalıştım. Çırağan Sarayı, Sheraton Point Hotel. Yani prestij olarak kendimiz 9-5 çalışacağım zaman iyi işlerde de çalıştım. Hadi şu an bakın karamsar anlatacağım ülkenin durumu ama uyanalım diye de anlatıyorum. Şu an İstanbul'da yaşayan birisi olaraktan 29 yaşında 40 bin lira maaş alsam başarılı bir adam sayılırım değil mi? Çevrem, annem, annem, o bu övünür. Adama bak Çırağan Sarayı'nda çalışıyor, 40 bin lira maaş alıyor vesaire. Şu an ben İstanbul'da güzel bir hayat yaşayaraktan kenara 10 bin lira koysam, bu da iyimser bir senaryo gayet, şu an ütopik bir senaryodan bahsediyorum aslında. Aslında inanmamamız gereken kısım bu. Yani çok güzel şu an 29 yaşında birinin 40-50 bin lira maaş alıp İstanbul'da yaşayıp kenara 10 bin lira ayırabilmesi çok güzel bir senaryo. Şu an evler olmuş 1,5-2 milyon TL. Siz 10 bin lira ayırdığınız zaman 12 ayda 120 bin TL yapıyor. 10 yılda 1,2 milyon yapıyor arkadaşlar. Ki 10 yılda şu anki enflasyonda 10 yıl sonra 1,2 ev alabilecek misiniz? İnanın bilmiyorum. Alırsınız da hangi şehirden alırsınız belki. Ben kendimi 6 ay 12 ay çok ciddi kapattım bu işe. Şu anda yaklaşık 4 yılı geçti e-ticaret zamanları. Hani hepsinin başı. Hadi 5 yıl diyelim, araştırma zamanı da olsun. Yani şu anda ben Çırağan Sarayı'ndaki o biraz önceki bahsettiğim senaryoda 35 yılda 30 yılda ulaşabileceğim senaryoyu 1-2 yılda ulaştım arkadaşlar. Bunu ukalalıktan anlatmıyorum. Bunu şovdan anlatmıyorum. Yanlış anlayan anlayabilir. Tabii ki herkesin özgür düşüncesidir. Lakin o hayatın sonunda gideceğiniz nokta, şu anki mesleğinize gideceğiniz nokta iyimser kötümser senaryoyu ve bu işi 50-60 yaşındaki insanlar hani ne olmuş, iyi başarılı olanlar ne yapmış, kötü olanlar ne yapmış diye bir bakın. Aileniz size nasihat veriyorsa onların hayatına bakın. Hala 60-70 yaşında çalışıp emekli olamamışsa ya da emekli olup hala çalışmak zorundalarsa bir ona bakın. Ondan sonrasında onların nasihatini dinleyin ya da dinlemeyin. Lütfen çevrenizde de hayat senaryosunu beğenmediğiniz insanlar varsa kulağı kapayın onlara. Yapılmaması gereken olarak dinleyin onları. Amazon'la ilgili, e-ticaretle ilgili, girişimcilikle ilgili benim gibi adamlar olsun çevrenizde ya. Ben mesela o kadar gezdim, 2-3 tane insan var şu anda çevremde. Hani böyle konuşup hani girişimcilikte heyecan alabildiğim. Sadece Amazon'la ilgili değil. Airbnb olabilir mesela, şu an bu işlere sardım. O da ekstra gelir oluyor. Çok zevk veriyor. Amerikan borsası olabilir, böyle çevrede insanlar var benim. Bu tarz arkadaşlar. Çok isyan ettim ama umarım faydası olmuş. Bir önceki kuralı aslında destekleyen bir bakış açısı bu. Bu zaman zaman bana da geliyor. İnsanız. Aslında her zaman var.
Aslında biraz da insan psikolojisini bilmeyle ilgili. İyi bir girişimci insan psikolojisini de bilmeli arkadaşlar. Toplum psikolojisini de bilmeli. Hatta bilimsel olarak da örnek veriyorum en basiti. Ben bugün spora neden gitmek istemiyorum? Aslında gittiğimde mutlu olacağım ama neden gitmek istemiyorum da bilinçaltını bilmesi gerekiyor aslında iyi bir girişimcinin. Biz insan olaraktan hayatta kalmaya programlandığımız için konfor alanında ne oluyor? Temel ihtiyaçlarımızın hepsi var. Canım mı sıkıldı yemek yiyebiliyorum. Canım mı sıkıldı bir şey içebiliyorum. Güvenli, rahat mıyım? Koltuğumda rahatım. Televizyonum, Netflix'im açık. Bunlar olduktan sonra zaten insan bilincinde artık hani yaratılış olarak bir şeye ihtiyacımız yok. Bütün temel ihtiyaçlarımız olduktan sonra bakış açımız şu şekilde bakıyor. Onu niye yapıyorsun? Seni hayatta koruma üzerine aslında bir bakış açısı var ve modern dünyada bu evrilmedi. Çok bilime girmeyeyim. Bu Amazon'la ilgili konuşuyoruz şu an. Sizin neden dert bulucu bakış açısına sahip olduğunuzu bilmeniz lazım. Hatta kendinizde yeri geldiğinde dalga geçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yaratılışla ilgili. Ben her şeyin derdini bulabilirim. Ölüm hariç birçok şeyin de çözümünü bulabilirim. Yani dert bulucu bakış açısı, çözüm bulucu bakış açısını Amazon niteliğinde anlatalım. Bir ürünü satacaksınız. Kategori marka kapalı. Hangi insan sizsiniz? Ya of ya, markası kategorisi kapalı, ben bunu satamayacağım. Bırakayım bu işi. Bu musunuz? Dert bulucu bu musunuz? Çözüm bulucu bakış açısıyla. Aa, marka kategori kapalı. Dert bulucular buna girmeyecek zaten. Rekabet az olacak zaten. Ben bunu çözümüne ulaşayım ve ben bu ürünü satayım. Ve ben daha karlı satabilirim şu anda. Bakın iki bakış açısı. Sağdaki milyoner olacak arkadaşlar. Soldaki de Amazon'u bırakacak. Siz hangisisiniz? Buna siz karar verin. Dert bulucu kaldığınız sürece bu işi yapamayacaksınız. Bu işi değil, hiçbir şey yapamayacaksınız. Maaşı işinizden mutlu da olabilirsiniz. Buna inanın bilemem şu an ne yapıyorsunuz. Ama maaşı işte de mutlu olamayacaksınız. Onunla da mutlu olamayacaksınız. Tatile giderken de mutlu olamayacaksınız. Dert bulucu bakış açısında kaldığınız sürece. Genelde de toplum size bunu aşılar. Çözüm bulucuda da her şeyin ben çözümünü bulabilirim. Ölüm hariç arkadaşlar. İşte kategori mi kapalı? Bulabilirim. O mu oldu? Bulabilirim. Paranız mı yok? Sermayeniz mi yok? Amazon'u öğrenin. Yatırımcı ben de bulurum size. Ben de yatırımcı olurum. O da olur, bu da olur arkadaşlar. Yeter ki bu işi bilin. Bilgiye sahip olun, niteliğe sahip olun. Çözüm bulucu olun. Doğru insanların arasında zaten siz parlayacaksınız. İşi iyi yapın. Bakın ben 1 lira reklam vermedim Amazon'la ilgili bugüne kadar. Kaç tane öğrencim var? Hizmet sektöründe şu an eğitim sektöründen sadece bahsedersek sadece orayla ilgili eğitim şirketimin ulaştığı ciroya bakın. Ben ne yaptım? İşimi iyi yaptım. Temiz bir insan oldum. Bakın sadece buydu. Ben bu işe başlıyorken şey de diyebilirdim. Ya bir sürü zaten eğitmen var. Neden ben çıkıyorum ki araya? Arkadaşlar o değil. Bakın şu an beni dinliyorsunuz. Beni dinleyip eğitime katıldınız. Katılacaksınız da. Bunların hepsinin bir mantığı var. Hepsinin bir çözümü var. Lütfen bakış açısında olun. Bu kural da bu şekildeydi. Arkadaşlar bu videoda size Amazon'da milyoner edecekti ya da Amazon'u yarı yolda bırakacaktı aslında. Genel olarak bütün her şeyi hem Amazon dilinde hem hayat dilinde hem de insan yaratılışıyla ilgili elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Bu video umarım size faydalı olmuştur. Elimden geldiğince dürüst oldum, açık olmaya çalıştım. Bazen isyan ettim ama bunlar sizin faydanızdaydı. Videoyu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Bu videonun altında sohbet edebiliriz. Bir şeyler konuşabilirsiniz. Ya ben bu durumdayım, ne yapayım diyebilirsiniz. Ben size elimden geldiğince yardımcı olabilirim. Bu şekilde de arkadaşlar sizi Amazon'da başarıya götürecek ve Amazon'dan para kazanmanızı sağlayacak. Sadece ticaretten değil, hizmet olarak, yatırımcı olarak ya da diğer dallar olarak da bütün kurallardan bahsetmek istedim. Kendinize iyi bakın. Ben Onur Çoktur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.